Herkese merhaba. Bugün belli ki çöp konuşacağız. Şu kahve bardağımı. <laughs> Çok fazla bir şey birikmemiş gibiydi ama bazı şeyleri de attım. Şampuan şişelerini, duş jellerini falan attım. Bazı şeyleri saklayamadım. Şöyle yanıma bir tane çöp torbası çıkarttım. Evet, başlıyoruz. Çoğu ürünle ilgili <clears throat> duygum olumsuz gibi. Şöyle bir genel baktığım zaman. Bu Nip & Fab'in glikolik asitli olması lazım. Petlerinden kullandım. Normal bir glikolik asitli tonik gibiydi. Yani <laughs> benim cildim genel olarak toniklere, ürünlere tepkisiz biraz. O yüzden çok yorum yapıp sizi yanıltmak istemiyorum. Yüzümü yakmadı. Böyle aşırı aşırı. Zaten yani asit ama aşırı bir reaksiyon göstermedi benim cildim. İyi anlamda da bir reaksiyon göremedim ama bu bir, dediğim gibi kişisel bir deneyim. Tekrar almam. Normal tonik kullanıyorum zaten, toniklerim var. Tekrar almam ama kötü bir ürün değildi. Şuradan devam edelim. Ben zaten Benri'nin koyu renk asetonunu kullanıyorum sürekli. Hatta galiba bir tane daha bitirmiştim, çöpe mi attım. Çünkü diğer türlü çıkaramıyorum ojelerimi. Yani şu diplerden etlerimi kesmediğim için ben çıkmıyor ojeler. O yüzden genelde güçlü asetonlar kullanıyorum. Benri'nin asetonları da bayağı kaliteli. Alışveriş videolarımda da hep görüyorsunuzdur. Mutlaka alıyorum tekrar tekrar. Şu ismini okumak için şimdi açacağım. Şu şeyini, kıvrımını sonuna kadar da kullanmışım. Opalescence markasının diş beyazlatıcı naneli diş macunu. Şimdi şöyle bir durum var. <laughs> Sen de nasıl bir insansın diyeceksiniz ama benim dişlerim beyazlamıyor. Yani ürünlerle ilgili olduğunu düşünmüyorum ben çok fazla. Ürüne de suç atmayacağım. Benim dişlerim sarı değil ama böyle hani bazı insanların dişleri hafif grimsi olur. Hiçbir şey onu açamaz. Benim dişlerim biraz öyle sanırım. Kötü bir ürün değil de severek kullandım. Biraz acı. Yanlış hatırlamıyorsam biraz acı. Ama bende beyazlatma etkisi olmadı. Onu söyleyebilirim. Sonra her ay yine bitirdiğim diğer diş macunum. Signal'in bu Bu Nature Elements serisi. Ben bunu çok ferah hissettirdiği için kullanıyorum. Yani öyle çok işte beyazlatıyor, çok iyi temizliyor, çok işte parlatıyor falan. Öyle bir şey, böyle bir iddiam yok. Sadece çok ferah. Yani diğer naneli diş macunlarından daha ferah. Ve muhtemelen hani tatlı da olduğu için, tadı da tatlı <laughs> olduğu için, acı olmadığı için iyi hissettiriyor. O yüzden ben bundan zaten 4 tane falan yeni almışım, 4-5 tane. Tek sıkıntısı sanırım şu, ambalajı çok kalın ve çok hızlı bitiyor. Yani içinde ürün yok bunun. Her bitenler videosunda da söylüyorum. Geçen sefer de söylemiş olmam lazım bunu. Bu anlamda biraz sıkıntısı var. Çok hızlı tükeniyor. Çok çok hızlı tükeniyor. Sonra Neutrogena'nın misel suyu. Yani sevdiğim bir marka. Ben Garnier'i daha çok seviyorum misel suda ama kötü değildi. Makyajımı temizledi. Cildimi kurutmadı. İyi bir misel su. Yani tekrar alsam alırım ama ben dediğim gibi biraz Garnier'in pembe kapaklı olanını alışmışım diyeyim. Genelde onu kullanıyorum. Fan'ın rolonunu bitirmişim, karpuzlu olanı. Yani bu güzeldi. Ama kokuyu önlemiyor çok fazla. Yani çok çok böyle işte o Rexona'nın Clinical serisi gibi falan bir şey bekliyorsanız öyle bir durumu yok. Şurada şeyler var. Neyler var? Testerlar. Reshlab'ın, Purist markasının, sonra Creamco'nun, ya şöyle bir şey söyleyebilirim. Tek kullanımda bu tarz ürünlerin ne işe yaradığını, ne kadar etki ettiğini. Kiehl's'tan da var. Sonra başka var mı? Onları bir aradan çıkarayım. Yine Reshlab var. Diğerleri şey herhalde. Ha, Creamco var bir tane daha. Tek kullanımda bu ürünlerin ne olduğunu, sizin cildinize ne yaptığını, nasıl geldiğini, tabii alerjiniz, reaksiyonunuz vesaire yoksa anlayamazsınız. O yüzden ben yorum yapmayacağım bu ürünlerle ilgili. Sırf elimde var diye kullandım. Hatta bir tane daha Love It var şurada. Onu da kullanacağım. Bu ay içerisinde kullanırım. Yorum yapmıyorum ama işte bitmiş yani. Bunlar da bitenler. <laughs> Birkaç tane kağıt maske var. Markasını kestiğim Ketua. Bu maske var. Garnier'den bir maske var. Şeyden BBT'den bir maske var. Sanırım başka yok. Şimdi ben kağıt maskelerle nedense hiç anlaşamıyorum. Neutrogena'nınkiler hariç. Garnier çok ıslak, çok böyle kuru kuru kağıt, yani maske kuru değil. Cildiniz böyle O emilim bittikten sonra bir garip hissediyorum ben kendimi ya. BeBeauty'ninki zaten hani hiç olmadı. Şunu da hatırlamıyorum. Bir tanesinin kokusu bana dokundu ve 2 dakika sonra çıkarıp attığımı hatırlıyorum. Sanırım buydu. Ama o kokunun, hani ben biraz koku konusunda hassasım. O parfüm kokusu beni rahatsız etti. Onun dışında ben sadece sanırım Neutrogena'nın maskelerini almalıyım. Maskem de çok var stokta. Mecbur onları kullanacağım tabii ama ben anlaşamıyorum bu kağıt maskelerle. Sonra Body Shop'un güneş kremini bitirdim. İkinciye bitirdim. Bunu ben stoklu almıştım ve ilkinden nefret etmiştim. İkinciyi de çok zor bitirdim. Bu bir nüans tavsiyesiydi ama <clears throat> benim altına kullandığım nemlendiriciyle mi alakalı, fondötenimle mi alakalı bilmiyorum. Sanmıyorum da. Çünkü farklı farklı şeylerle denedim. Bu silgileniyor. Ama öyle böyle bir silgilenmek değil. Yani aşırı silgileniyor bu ürün. Yani yorum yapmıyorum. <laughs> Başka bir şey söylemiyorum. Hani benimle ilgili olduğunu da düşünmüyorum. Bu ürün çok fazla silgileniyor. İlk kutuda da aynı şeyleri söylemiştim. Hiç hiç oluru yok yani. Neredeyse tek başına sürdüğünüzde bile, yani altına üstüne bir şey sürmeden çıktığınızda bile silgileniyor. Öyle bir ürün. Hiç sevmediğim bir güneş kremi oldu. Bir daha hani yanından bile geçmem. Sonra Biolis'in bu maskarasını kullanmışım. Muhtemelen bunu bitirmedim. Muhtemelen bu kurudu. Fırçasını göstereyim size açabilirsem. Fırçası da şöyle. Plastik bir fırça. Yani güzel bir rimeldi ama ben çok kullanma fırsatı bulamadım. Kendi sevdiğim rimeller olduğu için. Bu böyle kurudu kendi kendine. Haksızlık edildi bu rimele. Biraz topaklandırıyordu diye hatırlıyorum ama yani öyle aşırı büyük bir problemi yoktu bu rimelin. Bu rimele yazık oldu. Sonra şu Yves Rocher'in böyle hediye, böyle bir şeyler aldığınızda hediye edilen ürünleri var ya, onlardan yüz yıkama jelim vardı benim. Ben bu ürünü de yine şundan da bahsedeyim. L'Oreal'in bu yüz yıkama jelini de, ikisini de bu peeling etkiliymiş ama yani ikisini de hiç sevmedim. Hiç köpürmüyor. Hiç temizlemiş hissettirmiyor. Sanki bir tabaka kalmış gibi. Yani sanki ben krem sürmüşüm de onu yıkıyormuşum gibi bir his oluyor. Yani köpürmüyor, temizlemiyor. Bilmiyorum. Bunun bende peelingi var. Şurada hatta. Peelinginden çok memnunum mesela ama yüz yıkama jeli bende çalışmadı. Yves Rocher'inki de çalışmadı. Daha sonra şu şeyden, yüz yıkama jellerinden devam edeyim. Pixi'nin bu yüz yıkama jelini kullandım. Bu da yine eşantiyon Sephora'dan Bir krem almıştım. Onun yanında gelmiştim. Yani bu ürün güzeldi. Derin, böyle derin söktüğünü hissediyorsunuz. Biraz bence sert bir ürün. Saldırgan bir ürün. Ama ben severek kullandım. Zaten küçüktü hani, yani ne olursa olsun bitirecektik. Bitirecektim. Öyle yani büyük boyunu alır mıyım? Almam. Güzel temizleme jelleri aldım. Kullanıyorum. Şu an Isntree'nin bir temizleme jelini kullanıyorum. Almam ama güzel bir üründü. Sonra bu pamuk çöpüne atmamışım. Ben genelde Benri'nin bu yuvarlak, hatta dikdörtgen mümkünse disklerini kullanıyorum pamuk olarak ama çok son zamanda çok tüylendiğini, çok tozlandığını fark ettim. Bilmiyorum önceden de böyle miydi, ben mi farkında değildim, yoksa yeni bir formül geliştirdiler, yeniden ürettiler, ondan mı böyle bilmiyorum. Çok çok tozlu. Yani kirpiğimde, kaşımda falan kalıyor tozları. Bilmiyorum yani yeniden almam muhtemelen. Missha'dan aldım. Missha'nınkini bir deneyeceğim. Yine de sonuçta uygun fiyatlı bir pamuk yani. Kötü diyemeyiz. Sonra kova. Yani <laughs> bunu artık benim kanalı izleyip de bilmeyen yoktur. Bunu temsili koydum herhalde. Bu ürünler birikene kadar bir 10 tane bitirmişimdir. Bu ürünün de en kötü yanı hızlı bitmesi. Ben biraz deodorantı da bol kullanmayı seviyorum. Ferah bir koku, güzel bir koku. Böyle güzel temiz hissettiriyor. Yazın falan serin serin hissettiriyor. Sevdiğim bir ürün bu benim. Pudralı değil bu deodorant. Genelde de bu serinin kova versiyonu. Bu serinin hep bu ürünü bitiyor. Yani sevilen de bir ürün. Raflarda hep kova burcu eksik oluyor. Sonra Gliss'in saç spreyini. Bunu da yani kanalı takip ediyorsanız yedeklediğimi, işte bitirdiğimi falan görmüşsünüzdür. Saçı taramayı kolaylaştıran, saça biraz saçın kabarmasını alan, hacmini ayarlayan bir ürün bu. Ben severek kullanıyorum. Bir sürü çeşidini denedim. Şu an yeşilini kullanıyorum. Sanırım Repair olanı. Onu çok sevmedim. Onun kokusuyla ilgili benim bir problemim var. Ama bu sarı olandı. Gayet de severek kullandım, bitirdim. Yine de var, yedeği de var. Sonra Rimmel London'ın ne bu? Match Perfection'ın kapatıcısını kullandım, bitirdim. Bendeki rengi 0 olmuş, en açık rengi. Bu ürün hafif bir ürün. Fırçalı zaten. Fırçalı da bir ürün. Ama sünger değil, fırçalı. Çok çok hafif. Yedeği de vardı, onu da açtım. Çok çok hafif bir ürün. Böyle Bir ağırlık yapmıyor, kalın bir kapatıcı değil. Yani çok büyük probleminiz varsa muhtemelen kapatmaz. Ama aydınlık, böyle kremsi, hafif, gerçekten çok hafif bir ürün bu. Ben severek kullanıyorum. Yani biterse, ikincisi biterse üçüncüsünü de alırım muhtemelen. Şu fırçayı attım. Bu fırça temiz aslında. Aslında ben bu fırçayı başka bir şey için kullanır mıyım? Her neyse, Golden Rose'un bu far karıştırma fırçası aşırı, yani bunu ben nasıl gözümde kullanayım? Ve birkaç kere denedim. Yani çalı gibi. <laughs> Yorumsuz. Sonra Skin Master'ın ben bu serumunu aldım. Hyaluronik asit. Vitaminli, B vitaminleri var içerisinde. Sıkıntımız şu bu ürünle ilgili. Şimdi bir tane daha göstereceğim size. O bitmedi ama göstereceğim. Aslında ikisi de bitince. Ay yo, bu başka bir marka mı? Yo, ikisi aynı. Bu bitince aslında ikisini bir videoda göstermek istiyordum ama bunun daha yarısı gözükecek mi? Yarısı duruyor, gözükmüyor ama kamerada. Şimdi ben bu ürünleri Yağmur Vardar önerisiyle aldım. Güvenerek aldım kendisine. Yani kendisiyle ilgili, ürünün içeriğiyle ilgili hiçbir problem yok. Şimdi şundan bahsedeceğim ama sadece ambalaj olarak ikisinden de bahsedeceğim. Şu açılmayı görüyor musunuz? Ve bunda da var. Şimdi ürün içeriğine geçmeden önce, şimdi ben normalde evet biraz ambalaj konusunda şeyim. Ne denir ona? Biraz sıkı kapatmayı seviyorum. İşte ürün bozulmasın, aman akmasın, aman işte şöyle olmasın falan diye genelde şişeleri sert kapatıyorum. Böyle bir obsesyonum var benim. Ama ben bütün serumlarımın, şöyle göstereyim. Bütün serumlarıma bu şekilde sert davranıyorum. İkisinin birden şişesinin patlaması sorun bence. Yani bir patlasaydı evet hani olabilir, denk geldi. İşte ben belki çok bastırdım vesaire derdim ama ve bunlar bu arada ikinci kapatışımda falan patladı. Yani böyle sonradan sonlara doğru değil. İkinci kullanışımda falan burası açıktı zaten. Ve hani serum bozulur mu falan diye tedirginlikten aslında hyaluronik asitim çok fazla var ama bunu önce bitirmeye çalıştım. Çünkü bozulmasın, aman hani hava alıyor, havayla teması var diye önce bunu bitirmeye çalıştım. Ve bitirdim de. Tekrar bu üründen almam. Bu arada yani serum çok güzel. Ama bu kapak bizim işimizi bozdu. O yüzden tekrar almam. Belki ambalajı falan değiştirirlerse bir ihtimal. Sanmıyorum onu da yani. Sonra La Roche-Posay'den şeyim var. Effaclar.
Bu krem böyle hafif yapıda. Nasıl diyeyim, sizi ağırlaştırmayacak, cildinizi ağırlaştırmayacak, baya baya hafif yapıda yani neredeyse, neredeyse değil, akışkan bir krem. Bu siyah nokta için, işte sebum için, fazla yağlanma için falan gibi durumlarda kullanılıyor. Normalde bölgesel olarak da kullanıyorlar. Hatta Duygu Özaslan'ın da çok fazla kullandığı bir ürün. O bölgesel olarak kullandı sanırım videosunda. Ben bütün yüzüme kullanıyordum ama her gün değil. Yani her gün bu ürünü kullanmıyordum. Biraz şimdi siyah nokta, işte sebum vesaire için olduğu için nemlendirmesi biraz az kalabiliyor. Yani sürekli her gün bunu kullanırsanız ve yağlı ciltli değilseniz nemlendirmesi biraz az kalır. Benim cildim karma. O yüzden her gün kullanmadım. Bunu böyle işte siyah noktalarımın arttığı ya da işte özellikle yazın falan sebum artar ya, o dönemlerde kullandım. Bitirdim. Ya yenisini almak istiyorum ama bilmiyorum ya. Hani fiyatlarla ilgili çok konuşmak istemiyorum. Muhtemelen almam. Ama güzel bir üründü. Böyle çok siyah noktanız, sebumunuz varsa, yağlı ciltliyseniz tavsiye ederim. Nemlendirmesi de bence yağlı cilde yeterli olur. Sonra Sephora'nın bu gözlerimizi kanatan makyaj temizleme mendili. Mendil bu arada yani bir makyaj temizleme mendiline göre çok ıslak ve çok güzel makyaj çıkarıyor. Ama çok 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 parfümlü, aşırı parfümlü. Yani ben bu ürünü hiç kullanamadım. Böyle masamın üstünü, yani artık makyaj temizlemek için seyahate falan götüremeyeceğimi anlayınca masamın çekmecesindeydi. İşte bir şey olunca falan elimi sildim. İşte gözümün kenarı düzeltilecekse orayı sildim falan ama bütün gün o koku artık gitmiyor. Sizi terk etmiyor yani. Ya bu kadar kalıcılık normal bir parfümde yok. Tabii ben biraz rahatsız olduğum için de o koku burnumdan gitmiyor da. Yani tekrar almam. Başka bir versiyon çıksa onu da almam. Yani çünkü hepsine parfüm bastıkları çok belli. A101'in bunun üstüne bir şeyler akmış. A101'in burun bandı. En son bunu kullandım. Hatta bu ürünlerin içinde en son bir tane de budur. Çok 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 agresif bir ürün. Çok sert bir ürün. Gerçekten siyah noktayı söküp çıkarıyor. Ama gözeneklerinizi derinleştiriyor olabilir. Yani şimdi bütün her şeyi söküp aldığı için böyle bir etkisi olabilir. Ama ben memnunum. Yeniden alırım. Var. Yedeği de var. Tekrar da alırım. Hiç umurumda <laughs> değil. Siyah noktaları çok iyi temizliyor.
Sonra artık birkaç ürün kaldı. Şöyle setler vardı ya Biolis'in. Ben bu setlerden bunun numarası kaç? 02 numarasını yani setle birlikte almışım. Bazılarını biliyorsunuz ben arkadaşlarıma dağıttım. Artık mat rujda çok kalmadı gibi. Bu ürün de kendi kendine şöyle gözüküyor zaten. Kendi kendine kurumuş, çatlamış, top top olmuş ve bize veda etmek istemiş. Zaten hani çok da bu renk insanı da değilim ben. Yani tarçın rengi gibi bir rengi var, evet. Çok da o renk insanı değilim ben. O da bize veda etti. Sonra Bioderma'nın bu leke giderici serumu, pigment düzenleyici serumu. Bu serum güzeldi bence. Bence bir etkisi de var. Çünkü kokusundan belli. <laughs> Hiç parfüm kokmuyor. Bildiğiniz ilaç kokuyor. Hastane kokuyor bu serum. Ama şununla aynı fikirdeyim. Yani almak istiyorum ama ya bu arada alamam değil. Ama neden o parayı vereyim? O parayı yani fiyat performansı karşılıyor mu? Hissiyatı var. Belki serumu alabilirim yani. Nemlendiriciyi almayı düşünmüyorum ama belki Bioderma'yı alabilirim, bilmiyorum. Çok da memnundum aslında. Bunu da her gün kullanmıyordum. Çünkü bence bunun formülü zaten biraz ağır. Yani pigmentle ilgili hiçbir ürünü her gün kullanmıyorum ben. Bilmiyorum doğru mu yapıyorum. Çok konuya hakim değilim. İçerik okumayı falan bilmiyorum. Kimseyi yanlış yönlendirmek istemem. Ama cildinizin pigmentini değiştiren ürünleri, asitli ürünleri falan her gün kullanmamanızı ben kendim şahsen deneyimlerimden tavsiye ederim. Sonra Isana'nın bu nemlendiricisi var. Göz ve dudak çevresi için bu nemlendirici. Bu nemlendiriciyi zamanında netler misin? Yağmur Vardar önermişti. Yedekli almıştım. Hatta şu an bir tanesini daha kullanıyorum. Bu nemlendirici gerçekten güzel bir nemlendirici. Göz çevresine, dudak çevresine, böyle çok kuruluğunuzun olduğu yerlere falan hassas bir nemlendirici. Hafif de böyle hızlı da emiliyor. Güzel bir nemlendirici. Tekrar almam çünkü şu anki göz kremimden daha memnunum ama memnun olduğum uygun fiyatlı bir üründü. Yani mesela indirimde görsem, mağazaya girmiş olsam belki alabilirim. Yani elim gider. Gayet severek kullandım, bitirdim ben bu ürünü. Ya şu anki ürünler arasında ya zaten memnun olduğum 2-3 ürün var. Onlardan bir tanesi bu. Şimdi Estee Lauder'ın bu şişeyi muhtemelen atmam. Çok güzel çünkü. Çok şık. Estee Lauder'ın serumunu almıştım ben. Night Repair serumunu. Şunu en büyük boyunu. Onunla birlikte bu set geldi bana çantasıyla. O setin içinden bu nemlendirici krem çıktı.
Bu kadar parfüm gömdükten sonra şimdi söyleyeceğim dinleyin. Çok güzel kokuyor bu parfüm. <laughs> Bu krem. Şimdi heyecandan kelimeleri karıştırırım. Çok hafif bir krem. Böyle yeşil renkte. Çok çok hafif. Böyle makyaj altına falan çok güzel oluyordu. Daywear bu arada. Yani başka versiyonları da var Estee Lauder'ın nemlendiricilerinin. Daywear olanı bu. Çok çok güzel böyle bir tatlı tatlı size iyi hissettirecek bir koku. Böyle çok ağır değil, size çok fazla gelmiyor. Çok çok güzel bir kremdi. İyi hissettiriyor yani insana ve nemlendi ilginç bir şekilde o kadar hafif olmasına rağmen, üstüne makyaj yapabileceğiniz kadar hafif olmasına rağmen çok çok hızlı emiyordu cildiniz ve cilt nemi alıyordu. Çok iyi bir ürün bence. Ben bunun içini yani temizleyip yıkayıp ya başka bir ürün koyarım ya seyahat şişesi olarak kullanırım. Ama kullanırım ben bunu. Son ürünümüz de buydu. Aslında bitmeye yakın ürünlerim var bitirme projesinde. Onları da anlatsam da bu videodan çıkartsam mı? Diğer videoya mı saklasam mı? <laughs> Ben onları diğer videoya saklayayım. Bence hasılat iyi. Ben bir şey alıp da bitirmeyi çok seviyorum. Yani mesela şu rimel, nerede o? Neredesin? Şu rimel can sıkıcı. Ama bitenler için seviniyorum tabii ki. Yani kötü de olsa ben bir ürüne para vermişim ve bitirmişim. Yani kötü tecrübe yaşamaktan bahsetmiyorum ama ya genel olarak burası herhalde 1,5-2 aylık, belki daha uzun süredir de olabilir. Bitenler videosu ne zaman çektim hatırlamıyorum. Bir birikim. Bitenler videolarını izlemek genelde eğlenceli oluyor. Ben de seviyorum. Artık uzatmadan kapatıyorum. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Görüşmek üzere. <laughs>